İstanbul'da kentsel dönüşüm kapsamında yıkımı gerçekleştirilmek istenen beş katlı bina aniden çöktü. Korkuya sebep olan çökme anı kameralara yansıdı. Neyse ki yaralanan olmadı.
Kontrollü yıkımı yapılıyordu. Kolonlar aniden patladı ve bina büyük bir gürültüyle çöktü. Bir işçi enkaz altında kalmaktan son anda kurtuldu. Kameralara yansıyan olay pazar günü Avcılar'da yaşandı. Ekipler kentsel dönüşüm kapsamında beş katlı binanın kontrollü yıkımını gerçekleştiriyordu. Ancak istenmeyen bir durum yaşandı. Kolonları patlayan bina aniden çöktü.
Çökme öylesine şiddetliydi ki binadan savrulan parçalar işte arkamda bulunan bu bariyerleri yıkarak yola savruldu. Ortalığı adeta bir toz bulutu kapladı. O sırada yoldan geçen bazı araçlar da enkaz altında kalmaktan son anda kurtuldu.
Yani bir anda bir gürültü koptu. Yani biz zannettik deprem oluyor. Ondan sonra bir baktım hani camlar mamlar sallandı. Ondan sonra biz içeriye girdik. Yani müşteriler falan hep tedirgin oldu. Yani o anda Allah'tan ki arabalar geçmiyordu. Çünkü bura Avcılar'ın en işlek caddesi yani.
altmış daire ve yirmi iş yerinin olduğu bina iki bin on dokuzda meydana gelen Silivri merkezli depremde hasar gördüğünden daha önce boşaltılmıştı.